Nasılsınız, iyi misiniz? Ah, vallahi çok kibarsınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Verdiği hizmetler için de çok, ben de çok teşekkür
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun vallahi.
Belki otuz, otuz yıl önce. Ee, başkanımıza yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Güzel bir asfalt attı mahallemize. Ee, çalışmaların devamını diliyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Besim Dutlu'nun mahallemize vermiş olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Bülent Ciğeroğlu'nun döneminden beri ilk defa bir asfalt atıldı bizim mahallemize. Kendisine sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Çok memnun olduk. Çok güzel oldu.
Çok memnun olduk. Yollarımız çok berbattı.
Yani yağmur yağınca hep bata, batıyorduk yani. Yollarımız, duvarlarımız berbat oluyordu. Çok güzel. Çok memnunuz.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Çok memnunuz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bizlere yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür etmek için davet ettik. Çok sağ olsun, var olsun. Mahallemiz şimdiye kadar bir Ciğeroğlu'nda gördü, bir de Dutlu'nun, Besim Dutlu'nun. Allah ondan çok razı olsun.
Nasılsınız?
Vallahi elimizden gelince yapıyoruz.
Yollar için teşekkür ederim.
Ne demek? Her zaman görevimiz, inşallah daha da güzel işler yapacağız.
Sağ ol, çok sağ ol. Allah ömürler versin.
Sağ olun. Amin.
Dünyamıza bir birlik inşallah.